Hepinize merhaba arkadaşlar. AyazTekno'dan ay yanlış oldu. Uzun zamandır giriş yapmıyordum. Baştan. AyazTekno'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Forza Horizon dört çekiyoruz. Forza Horizon dört. Evet, yanlış duymadınız. Başka istediğiniz oyun varsa çekebiliriz. Bütün açıklamaları yapayım da. Arkadaşlar, takip etme istediğim bir şey var sizden. Bu videoya başlamadan önce Deniz, Hürcan, Ayaz, Yamanları takip ederseniz çok ama çok mutlu olurum. Son bir serisine başladık. Ben, kankim ve Deniz ablam oynuyor bunda. İkinci serisinde inşallah çekeceğiz. Birinciyi çektik. Buluşmamız pek şey olmuyor virüs olduğundan. Arkadaşlar bir de butik butik et dayı takip etmenizi istiyorum. Üstte kadınlar, erkekle ilgili bütün siteler var. Bir de elektronik market Ankara'ya giderseniz bir ziyaret ederseniz çok sevinirim. Ee, butik Etla'da kıyafetler var. Hmm, çocuk kıyafetleri falan. Elektronik market Ankara'da da elektrikle her şey var. Mesela tablet var. Onların kılıfı da var arkadaşlar. Bilgisayar, telefon, her şeyi bulabilirsiniz. Elektronik Ankara ve Butik Etla ve Deniz, Hürcan, Ayaz hepsi küçük harfle Yamanları takip etmenizi baş dilerim. Ve iyi seyirler. İstediğiniz başka oyun varsa lütfen yorumlara belirtin. Ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, başladık. Baba araba seç. Evet. Ma Elektronik Market Ankara. Şu an babam onda, o da bize eşlik edecek. O yüzden bakın ben seçeyim. Master, Maserati var. Mazda var. Al babiş. Devreyi babama verdim. Arkadaşlar bu oyunu bilenler bilir. Hiç bahsetmeden direkt gerçekçiliğe geçiyorum. Bak gerçekçiliğe baksana. Bak gerçekçiliğe baksana.
Aynen.
Çok yaklaştırdığımca gerçeklik oluyor. Şunları görmeyin. Arkadaşlar gerçekte sürüyormuş gibi değil miyiz? Ve eğlenerek şu an izleyin arkadaşlar. Ben susuyorum.
Heh, bir şey demeyi daha unuttum. Arkadaşlar tabletten çekiyorum. O yüzden videolar bir anda kesilebilir. Kusura bakmayın. İnşallah iyice büyürüz. Kameralara geçeriz. Evet. Benim aslında kameram var da onu ana, ana kamerası yaptık. Çünkü YouTube'a video atmayı bilmiyorum. Ben de sizi çok bekletmek istemedim. Kameramı silerim. Bekletmek istemedim. Ben de tabletten yüklüyorum. O yüzden kusura bakmayın. Bir anda kesilirse sonunu yapamayabilirim. Plaka sıfır altı Ayaz gördüğünüz gibi. Oyunu siz de yükleyebilirsiniz. Forza yüz on dört başlığa yazarım zaten. İstediğiniz başka tarz oyunlar varsa söyleyebilirsiniz. Korku oyunu, G T A beş falan gibi tarz oyunları söyleyebilirsiniz.